Kendinizi orta sınıf mı hissediyorsunuz? Yoksa biraz daha kazansam zengin olurum mu diyorsunuz? Kötü bir haberim var. Türkiye'de çoğu insan hangi sınıfta olduğunu bilmiyor ve büyük ihtimalle siz de yanılıyorsunuz. İnsanlar neden kendi sınıfını yanlış tanımlıyor? Çünkü herkes kendini çevresine göre değerlendiriyor. yüz bin lira kazanırsınız ama arkadaşlarınız altmış bin kazanıyordur. Kendinizi iyi durumda sanırsınız. Ama gerçek verilerle bunun ilgisi yok. Çoğu insan net servetine değil, sadece aylık maaşına bakıyor. Borçlar, krediler, birikim oranı kimse umursamıyor. Peki gerçekte zengin kime denir? Aylık geliri iki yüz bin lira ve üzeri olan veya minimum on beş yirmi milyon lira net serveti olana. Buna ulaşmayan biri sosyal medyada lüks saatler taksa bile zengin değildir. Gerçek zenginlik maaşla değil, net servetle ölçülür. Eğer bu acı gerçekleri duymaya devam etmek ve finansal durumunuzu gerçekten değiştirmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Çünkü bu kanalda size kimsenin söylemediği doğruları anlatıyorum.